Gazeteci Murat Yetkin, Cumhur İttifakı cephesinde iki senaryonun konuşulduğunu, Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile yola devam etmeyebileceğini yazdı. Murat Yetkin'in Yetkin Report'ta yer alan yazısının ilgili bölümü şöyle. Albayrak AK Parti tabanında dile getirilmeyen rahatsızlıkların başında geliyordu. Aile üyesiydi. Bir başka rahatsızlık da MHP lideri Devlet Bahçeli'nin artık sadece hükümet işlerine değil, AK Parti işlerine de karışmaya başlaması. Şimdi Bülent Arınç günah keçisi yapılarak fırtına atlatılmış görünüyor ama sıranın kimde olacağı meçhul. Cumhur İttifakı cephesindeki birinci senaryo, Erdoğan'ın Bahçeli ile devam etmesi, bu senaryoyla AK Parti içindeki rahatsızlık ara sıra ses yükseltilip fıkradaki gibi kuzu değiştirilerek 2023 seçimi bulunmaya çalışılır. O aşamadaki hamle ise 2023 seçiminin hemen öncesinde erken seçim kararı ilanıyla Erdoğan'ın bir kez daha aday olabilmesinin yolunun açılması olabilir. Bu senaryoyla köklü reformlar değil ancak Bahçeli'nin iznini alan idari ve ekonomik düzenlemeler yapılabilir. İkinci senaryo Erdoğan'ın Bahçeli ile devam etmemesi. Bu durumda Cumhurbaşkanlığını koruması hala mümkün ama başka partilerle uzlaşma yoluna gidilecek bir anayasa değişikliği üzerinden. Hem meclisin ve yargının güçlendirilmesi hem de Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı kalması uzlaşmayla mümkün ve sadece İYİ Parti'nin yetmeyeceği de açık.